Herkese merhaba, Mutfağımdaki Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir hamburger yapacağız. Lezzetine doyamayacağınızı düşünüyorum. O yüzden hiç vakit kaybetmeden tarife geçelim. altı yüz gram kıymama öncelikle bir yemek kaşığı hardal ekliyorum. iki yemek kaşığı pekmez ekliyorum. bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzu da ekliyorum. bir yemek kaşığı galeta unu ve son olarak bir adet yumurtayı da ekleyip kıymamı yoğurmaya başlıyorum. Hepsi güzelce birbirine karışana kadar kıymayı yoğurmaya devam ediyorum. Güzelce yoğurduğum kıymamı eşit büyüklükteki toplar haline getiriyorum. Daha sonrasında dolapta dinlendireceğiz kıymamızı. Yarım saat kadar dinlendirmek yeterli olacaktır. Benim ekmeklerim büyük olduğu için ben birazcık büyük yoğuruyorum. Siz daha küçük boyutlarda yuvarlayabilirsiniz kıymanızı. Hamburgerlerimiz dolapta dinlenirken biz de ekmeğe süreceğimiz sosu hazırlıyoruz. Sos için bir yemek kaşığı hardal, bir yemek kaşığı ketçap ve üç yemek kaşığı mayonez kullandım. bir çay kaşığı toz biber de ekliyorum. Siz isteğe bağlı olarak ekleyebilir ya da eklemeyebilirsiniz.
Kıymalarımı yarım saat dinlendirdim. Şimdi yağlı kağıda birazcık zeytinyağı damlatıyorum ve köftelerimi bu yağlı kağıtların arasında açmaya başlıyorum. Benim ekmeklerim büyük. Ben pita ekmeği kullandım. Pita ekmeğinin tarifine de kanalımdan ulaşabilirsiniz. O yüzden köftelerim de büyük. Siz bu işlem yerine direkt, eğer köfteleriniz daha küçükse elinizle de bastırıp köftelerinizi açabilirsiniz. Kızdırdığımız tavaya birazcık tereyağı sürüyoruz ve köfteleri kızartmaya başlıyoruz. Kontrollü bir şekilde güzelce pişene kadar pişiriyoruz. Bütün köftelerimizin üzerine piştikten sonra da bir adet cheddar peyniri koyuyoruz ve eritiyoruz.
Evet, bütün köftelerimiz pişti. Şimdi pita ekmeklerimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi kolayca kesiliyorlar, yumuşacıklar. Eğer tarifine ulaşmak isterseniz lütfen kanalımdan pita ekmeği tarifini de izleyin. İlk olarak ekmeğe hazırladığım sostan sürüyorum. Daha sonra pişirdiğim köftemi koyuyorum ve sırasıyla turşularımı, domateslerimi, en son olarak da marulumu ekleyip hamburgerimi tamamlıyorum. Bütün hepsine aynı işlemleri uygulayacağım şimdi. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.